Ee, eh, onca yolu söz danışmaya değil, söz işitmeye gelmişiz. Hele bir ihya edelim gecemizi, zikir yapalım şeyhim. Şeyhim, icazet verirseniz canlar Yunus Emre'min bir ilahesini ırlamak arzu ederler. Söz zamanı aşar elbet. ...kendinden evvel sözü gelir Yunus Emre'min. Hele dinleyelim o vakit. Gelin heyhvan yarenler... ...sizinle diyelim hemen Allah... ...olay ki lütfeder... O olmuş ah, bu fırsatta hemen Allah, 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 Allah. Diyelim mi i Hazreti? Hey, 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 hey. Altyazı Gelir Aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam ve rahmetullahi aleyküm ve berekatuhu